BİLAL-İ HABEŞ radıyallahu anh, hani kara, zenci, böyle bu faşistlik, ırkçılık yapan tipler, geri zekalılar var ya. Hepsi kurban olsun Bilal Habeş'e. Bilal Habeş çünkü kara zenci bir sahabedir. Diyor Bilal Habeş radıyallahu anh bir gün Mescid-i Nebevi'de hul şeydendir. Ehli Sufa'dandır. Ehli Sufa biliyorsunuz değil. Anam babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mescidin bir kapısı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin evine gider, bir kapısı da dışarı gider. O mescitte kalanlar ehli sufadır. Yani ilim talep eden, evi olmayan ve uzun süre kendi ibadete vermek, ilim tahsil etmek isteyenlerin gelmiş olduğu, kaldığı yerdir. BİLAL-İ HABEŞ böyle muhtemelen buradan daha büyük bir mescittir. BİLAL-İ HABEŞ radıyallahu anh diyor bir gün mescitte böyle durup dururken olduk olmaz yerde Erkan Hoca kalkmış. Yani bu sevinci belki hani Rıdvan Hoca'ya demeyeyim de Rıdvan Hoca, Süheyb abi, Medine abi hariç, Haşim sen de hariç. Belki bir iki tane genç hariç. Buradaki genelde hepiniz eski arkadaşlar. Yani az çok birbirimizi yıllardır biliyoruz. Herhalde bu sevinci hepiniz yaşamışsınız, tatmışsınız. BİLAL-İ HABEŞ de o mescitte otururken birden kalkmış oynamış. Nasıl oynamış? Takla atmış, keyif yapmış, oraya şey yapmış. Ya onlar demiş Mustafa demiş Bilal abi didur. İşte Haşim demiş ya Bilal abi didur. Medine abi demiş ya Bilal kardeş bir dur. Kim ne diyorsa Bilal abi radıyallahu anh, Allah onlardan razı ya. Hazreti Bilal oynamış. Demişler ya böyle olmaz ya. Gitmişler anam babam feda olsun Aleyhisselatü kapısını çalmışlar. Demişler ya Resulallah biz burada ilim tahsil ediyoruz ama Bilal rahat durmuyor. Yani ortayı bozdu, yani keyif yapamıyoruz. Yani ibadet edemiyoruz. Der, ya bir gün BİLAL-İ HABEŞ'i okuyak da kurban olamana. BİLAL-İ HABEŞ der Ebu Bekir Sıddık'ın köleli, azatlı kölesidir. Anam babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam vefat edince dedi ki ben Resulullah'ın olmadığı yerde durmak istemiyorum. Terk etti gitti Medine'de. Yıllar sonra geldi, dediler ey Bilal hele sen bize bir azan oku. Der azanı okudu. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed, eşhedü enne o Muhammed'in lafı ağzından çıkmadı. Çıkamadı. Aşık ya, Resul'a aşık ya. O kadar seviyor. Anam babam sana feda olsun. Sahabeler hepsi zaten diyor. Ama BİLAL-İ HABEŞ daha dünyadayken Resulullah dedi ki ya senin der Bilal ben cennette dolaşırım sen takunya seslerin geliyordu yani. Sen oralarda tur atıyordun. O, sen ne yaptın böyle? Yani cennette seni gördüm, oralarda geziyordun. İşte o Bilal radıyallahu anh Şikayet edilince çok utandı. Resulullah çok seviyor ya, hicap ediyor. Utandı, başını böyle eğdi. Anam babam feda olsun, dünyanın gelmiş geçmiş en güzel insanı, en akıllı, en büyük insanı. Dedi Bilal, sen niye arkadaşlarını rahatsız ediyorsun? Niye arkadaşlarını sıkıntıya sokuyorsun? Olur mu? Yakıştı mı sana? Bilal Habeş der, ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Ben sevincimden yaptım. Dedi Bilal, seni sevindiren neydi? Sen neye sevindin? Hani böyle bu ciddi yerde kalktın oynadın. Dedi ben bir an için düşündüm ki öküze kurban olsun da Ebu Cehil. Bir an için düşündüm ki Ebu Cehil beyaz tenlidir. Çok da zengindir. Malı mülkü varidatı da var. Ama Allah ona sana tabi olmayı nasip etmedi. Hidayet vermedi. Allah benim gibi kara, benim gibi zenci, benim gibi köle, benim gibi değersiz, Habeşlidir çünkü biliyorsunuz. Benim gibi hiç kimsesi olmayan birini Ebu Leheb sen amcan diye olmadı. Bu kadar büyük zengin insanlar vardı, olmadı. Allah benim gibi kara kuru bir tane köleyi getirdi. Alemlerin efendisi, anam babam ona feda olsun, nun kapısının önüne koydu. Hani ondan daha nasıl yakın olunabilir ki? Beni o kadar yakın etti ve ona sevindim. Anam babam feda olsun ona aleyhisselam dedi bırakın Bilal oynasın. Bir hakkıdır çünkü. Bırakın oynasın. Biz de bu ölüme böyle bakan insanlar, sizin açınızdan söylüyorum. Hepiniz mutlaka, muhakkak, kesinlikle Allah'ı çok seviyoruz. Anam babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i heleket felaket asrında, herkesin dünyevileştiği hengemede, herkesin nefsini, enaniyetini kendine men ittehhaze ilahe hevahu sırrına göre ilah ettiği hengemede diyor hayır. Hüküm Allah'ın ve Resulullah'ındır. Allah ve Resulullah bir konuda hüküm verse bizim tercih hakkımız yoktur. Biz Allah'ı ve Resulü çok seviyoruz ve değer veriyoruz. O zaman her şeyin sahibi olan Allah Azze ve Celle diyor siz beni seviyor musunuz? Bana değer mi veriyorsunuz? Buyurun. O zaman sizi böyle kabir tarafına alayım.